Arma Kulesi'nde üç kişi var Mehmet abi.
Buraya indim.
Oraya gelen var ha. Yeşile gelen var. İki kişi var.
Hmm, bir takım var oğlum nerede?
Ee, ön, önünüze gidiyor Mehmet abi.
Çatışacağız, yapacak bir şey yok abi. Evet, yapacak bir şey yok. Evet. Buraya basar.
Mehmet abi burada vektör falan var senin istediğin silah.
U M P buldum ya.
Ha, O M P şey var, vektör var. S L var. üç var.
Hadi alamadım.
Belki onlar bizi görmemiştir.
üç de var orada.
Fazla göstermeyin kendiniz de. Hazır olun şurada. Bunlar bu yana doğru gelecek. Göstermeyin yani kendine. Kapıları örtün.
Hasan sesini kıs oğlum onun.
Adamlar gelecek. Bak onlar da bize bakıyor.
Geliyor geliyor. Biri şurada bak.
Ortada geziniyor Totoş. Sağlı geliyor.
Gelsin gelsin, o görmedi zannediyor, gelsin. Gelsin de amına koyayım onu bir vurayım.
Emrah o sağlı sana.
Burada şurada. Şu, şu evin arkasında.
Bir kişi mi?
Tek kişi ama arkası da var. Ha, git Arda oradan git.
Ben bu yana bakıyorum.
Evin içinde. O evin içinde kardeş.
Tamam. Şimdi oradan git, ben şu buradan bakıyorum. Sağa doğru kaçtı. Arda sana çıkacak karşına.
Onun canı kalmadı lan.
Pompalı mı var la onda?
Yok, bende pompalı var.
Geldi arkadaşlara geldi. Hıh. Şuradan geliyorlar.
Arda abi beni tutabiliyor musun? Arda abi beni tutabiliyor musun?
Görüyorum kardeş. Görüyorum görüyorum.
Tutuyorum, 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 tutuyorum.
Yön.
Şurada adam.
Tek kaldı.
Tamam bu kadar işte bak.
Asist verdi.
Hello hello. Tam diye yapacak bir şey yoktu ya. Bize mi olacak aman koyayım? Bir de siz oluversin. Değil mi lan?
Hiç amına koyayım.
Alın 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 alın. Bak, arkamıza da atlayanlar oldu da bak. Haberiniz olsun. Gelebilirler bu yana doğru.
Valla şey var bende.
Tabii cam basmam lazım can.
Neydi onun adı? Gizli oda anahtarı var.
Yani ziyade.
Cam var mı ya? Bana da
Bak, bende bir tane kitim var. Onu da basmıyorum yani.
Abi gel şu sargının yarısını al. Sargının yarısını al gel.
geldim geldim.
Bunlar ne oldu la?
Yarısını da bana at. Yarısını da bana at abi.
Dur kardeş.
Ne var mıydı adam?
Ah.
Gizli oda neredeydi la başkan? Şurada bir değildi ya. Bakayım da geçeyim.
O da burada bir yerde değil kardeş.
O şöyle yerlerdeydi işte.
Kardeş şuraya atlayan oldu bak. Ona göre oyna.
Buraya mı?
Herhalde yani. Onu diyorum ya sana arkanızda da atlayan oldu diye.
Öyle bir yer değil miydi la? Kapalı kutu mu vardı la onda?
Kapalı kutu.
Şora herhalde la şora.
Buradan al gel sekiz x on x.
Ha bura la bura.
Yanman yok yani. Hiçbir şey yok. Gelin. Alan nerede?
Lan.
Kadir tam yerine gitmişsin Kadir.
Değilmiş la bura.
Oğlum gel bu yana doğru gel.
Şunlara, abi şunlara gidelim mi?
Niye? Ben de oraya düşündüm yani. Gel bırak şimdi gizli anahtarını yani bırak.
Yok la silah alırdık.
Yeşile gel yeşile.
Acaba şura mıydı? Şuraya da bakayım da gelin dur.
Geze geze ölecek adam.
Burada değil oğlum.
Al Arda şurada bir tane kit var kardeş. Şunu al. Bende bir tane var.
Geldim kardeş.
Şora herhalde la.
Bir de oraya git. Belki oradadır.
Orada de değil la değil orada. Yok orada değil.
Gari şimdi şeyi mi arayacağız gari gel buraya.
Uçtum da.
Yok lan hiç.
Lan D P var ya. D P mi alsam M iki yüz kırk dokuz mu?
İyi de alalım.
<coughs> D P, D P daha iyi bence.
İşte M iki yüz kırk dokuz.
M iki yüz kırk dokuz çok yavaş.
Şey yok mu la?
Ah, Scar var şimdi. Scar'la devam edeceğim ya.
Enerji içeceği olan yok mu la hiç?
Yok lan, bende de yok lan.
Yok kardeş.
Gel vereyim.
Nasıl?
Nasıl lan?
Niye atıyorsun onu ya? Dursun bırak.
Hah. Bir tane ver.
Dur bir tanesini kullanayım da.
Bir tane ver bana.
Al. Kızım koy kenara dursun. Ne yapacaksın sen onu? Hayır atma. Bu üç milyar o attığın şeyi.
Alma.
Dursun sen ne yapacaksın? İçiyorum arada.
Ha. <coughs> Drop gidiyor işte.
Mehmet abi şuraya git Mehmet abi.
O ne lan? Gidiyoruz işte öne doğru.
O yana git o yana. He, çağırma kulesine adamlar indi ne oldu bilmiyorum.
Şu arkamız. Demişler mi buraya?
Yok abi girmemiştir.
İçecek. Hiç enerji içeceği yok.
Burada sargı var isteyen varsa.
Hı?
Nerede sargı var?
Şuraya bakalım.
Var. Sargı yalan yok mu ya?
Yok yok var ben.
Yok yok.
<coughs> Şuraya gidelim lan.
Bak yine bir tane kapı açılmamış.
Hiç gözükmüyor.
Bak buraya şeyler atmışlar.
Ya çağırma kulesinden girmiş olabilirler abi.
Buraya at, yukarıdan düşme şey atmışlar. Ya, la Arda var ya oğlum. Hiç beklemediğin adam şey yapıyor orada ya. Oğlum biz yoldan koşuyoruz. Salak biri.
Buranın kapısı açık. Buraya girmişler.
Evet.
Kadir'e kızıyorsun ama kendin yapıyorsun manyak.
Çocuk özeniyor bana işte.
Aa.
Ayak sesim var lan. Yok. Evet girmişler buraya.
Tamam lan küçük enişte önden gitsin. Al motoru git lan. Şu, şu karşı tarafa git. Şuraya git. Arda.
Nereye lan?
Hadi alan geldi.
Şuraya git, orada adam var mı? Git yürü.
Dur kardeş dur.
Hasan şu yan tarafta suyum var onun, versene bir.
Dolan gel oradan bir.
Biliyor musun Mehmet abi?
Ah.
Ne diyor deden? Hasan şu yan tarafta su var, versene bana. E hadi al da gel gel.
Şuradalar.
Yakın mı?
Ha işte orada var ama her tarafta var burada. Bura ufak harita. Ufak harita yani. Her şey çıkabilir buradan.
Şu sağ taraftan da ses geliyordu. Şu taraftan var ya.
Abi mavi sis var o şurada bak. Burada bak biri var orada. Daha kaç? Bir, iki. Yok.
Arkanızı kollayın bari.
Gitmeyelim, bekleyin abi. Alan sınırındayız.
Ha aşağıdan gelenler var şuradan. Yakın onlar bize.
Yakınsa bu, bu, vurma yani. Yerimiz belli olmasın.
Şuradan bakalım işte, onlar bize doğru gelirse
Tam tepedeler yani şu an adamlar. Orada bir şeyler yapıyorlar.
Yok abi altın.
Arkadaşı vardır. Tepede kurtarmayan orada bak.
Aşağıda. Sarı işarette diyor oğlum Kadir.
Yeşilde de var bak. İşaretlediğim yeşil var ya.
Koyuyorum şuraya.
Tamam yeşil uzak. Yeşili boş ver.
Göreceğim. Peki adam nereye gitti lan? Ha gizli oda aşağıda la.
Size doğru girdi biri. Yeşilin orada dolu.
He oradan kaldırma da yaptılar ya. O sarıdaki adam nerede Kadir?
Onu görmedim işte. Tamam oğlum. Bak burada silahlar var alacaksan altı x var. İsteyen varsa alayım altı.
Yok.
Ver ver. Ver ver bana ver.
Aldım iki tane altı aldım.
Tamam ver abi. Şey, daha M dört on altıya takayım.
Hı.
Ver ver arkandayım.
Şurada iki kişi var. Ve sıkmadım yani ben.
Yok oğlum.
Çünkü onların bir arkadaşının biri tepeden aşağı atladı kurtardıkları.
Al oğlum al.
Orayla uğraşmam bence.
Yok yok uzak kardeş, boş ver orayı ya.
Bak.
Ha şurada adam bak.
Duramıyor bak. Kadir duramıyor bak. Sıkacak bak.
Allah altı istiyor varsa al.
Ver.
Heh. Sağımızda beyazlı vardı, o da kayboldu ama.
Ben genişten alanın dışından
Gelin abi. Sana.
tepeden girelim bak.
Şunun ağzını açsana sana. dokuz saniye var.
Hadi s- ha, senin şey bura bak işte. Burayı mı açtın sen?
Açtım da açtım. Emre koşup gidiyor da nereye gidiyor oğlum?
Evler de dolu olabilir.
Şuraya bir yere pusalım ya. Şuraya bir yere. Ortada kalmayalım çok gidip de.
Maviden gelen olur mu ki?
Bakıyorum.
Bakıyorum da şöyle. Ben gelen.
Alana girdiyseniz bekleyin Mehmet abi. Şşş.
Yatın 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 yatın. Yatın yatın kıpırdamayın, alan daralsın.
Sağ taraf dolu.
Ortada kalırız şimdi.
Bura dolu.
Tamam sağ tarafta ol da şimdi.
Duvara geçmemiz lazım.
<laughs> Öleceksin şimdi, dur hele, nereye gidiyorsun?
Dur oğlum bakacağız şuradan adamlara.
Bu duvara geçeceğiz.
Arda abi gel, gidelim Arda abi gel.
Şurada birisi var.
En kötü şu.
Şu kayanın arkasında.
Bunlara basacak bunlara.
Hangi kayanın lan?
Benim işarette.
Solda mı?
Benim işarette.
Tamam. Biraz bekleyin artık. Ses verme.
Aynen ses verme de gelecek gelsin. Şu önden çıkacaklar büyük.
Arkalarından kovalayalım en azından.
Şuradan çıkacaklar büyük ihtimal.
Bagi var ya bagi.
Bak gelebilir o.
Bak şurada dört kişi var abi, bak bak. Diyor.
Oradalar adamlar bak.
Diyor.
Gördün mü?
Hazır olun, bekle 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 bekle.
Bak. Şurada var adam ha.
Kim diyeceğim, dur.
Durmuyor, durmuyor bir dursa.
Çatıda.
Nerede bunlar?
Vallahi bilmiyorum kaç. Alana gir. Yoksa öleceğiz.
Önümüzde mavi, yeşil tarafında dört kişi vardı abi.
Şu eve girmemiz lazım başkan.
Doluysa yapacak bir şey yok.
Karşıdan sıkıyorlar.
Arkadan mı sıkıyor?
Karşıdan karşıdan. Hafif solumuzdan.
Burada canlanın biraz. Can doldurun, bilmem ne yapın.
Emre abi çekil de bir gireyim la oğlum. Niye girmiyor bu buradan lan?
Kapı var ya abi, niye kapıdan girmiyorsun ya?
E ya dikilmişsin oraya bekliyorum.
Şurada şurada iki kişi geldi şu evin içine bak.
Abi kapı var ya, niye girmiyorsun?
Tamam.
Tamam. Çıkamasınlar amına koyayım orada.
O evde mi?
Bu evdeler.
Başkası sıkıyor. Ağaçtan tepeden sıkıyorlar ta. Bak şuradan bak.
Orada tepedeler.
Ben geliyor.
Lan, lan çık. Amına kodumun çocuğu ya. Lan benim çıkmamı mı gözlüyorsun amına koyayım? Vururlar Emrah, vururlar.
Vurdum. Vurdum da kilimi çaldı ya.
Bekle bekle. Bekle burada. Tam alandasınız Kadir. Bak kafanı göster, görürler oradan, kafanı görürler.
Aynen.
Bak onlar çıkacak.
Ah.
İnşallah dört kişi değillerdir.
<laughs> Bomba dedi.
Ora dört kişi Mehmet abi. Ora dört, dört, dört kişi Mehmet abi. Dördünü de gördüm ben onları.
Geliyor. Birini düşürmen lazım hemen.
Kadir abi çek.
Kardeş. Oğlum bunlar başka oğlum.
Oğlum arkada varmış iki kişi la.
Aha, onlar nereden çıktı la?
<laughs>
İkiye ikilermiş oğlum. İkiye ikiymiştiniz ya.
Arkada <coughs> başkası da varmıştı lan.
Arda abi nerede?
Emrah senin gözler nasıl görüyor dört kişi yukarı?